Kanal Urfa ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyenler. yirmi dokuz Kasım Çarşamba bugün gündemdeki gelişmeleri aktarmak üzere karşınızdayım. Ben Uğur Ekinci. Değerli izleyenler, öncelikle sizler için gündemdeki önemli başlıklardan derlemiş olduğumuz haber özetlerini izliyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde partisinin grup toplantısında açıklamalarda bulundu. Şanlıurfa'da yaşanan iki ayrı kaza kent güvenlik yönetim sistemi kameralarına yansıdı. Şanlıurfa'daki bir dükkanda izmarit nedeniyle yangın çıktı. Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesine bağlı Bamyasuyu Mahallesi on sekiz Mart Çanakkale Caddesi'nde altmış beş inç ekran televizyonun lüks aracının bagajına oturan kişilerin kucağında taşıtılması başka bir sürücü tarafından cep telefonu görüntüsüne yansıdı. Şanlıurfa'da site bahçesine giren hırsız bisikleti çalıp kaçtı. Türkiye'nin terörle mücadelesi hız kesmeden devam ediyor. Mardin'in Kızıltepe ilçesinde bir eve girmek isteyen hırsız ev sahibinin kapıyı açmasıyla içeri kaçtı. Detaylar birazdan Kanal Urfa'da.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde partisinin grup toplantısında konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarına tepki gösterdi. Netanyahu'ya seslendi, adını şimdiden tarihe Gazze kasabı olarak yazdırdın dedi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde partisinin grup toplantısında açıklamalarda bulundu. İsrail'in Gazze'ye karşı devam ettirdiği saldırıları eleştiren ve tepki gösteren Cumhurbaşkanı Erdoğan, Netanyahu adını tarihe şimdiden Gazze kasabı olarak yazdırdı diyerek şöyle konuştu.
Gazze'deki İsrail zulmüne maruz kalanlar yedi Ekim'den beri yaşadıkları tam bir cehennemdi. Bu ifadeyle tarif ediyor şair. yüzde yetmişten fazlası kadın ve çocuk olmak üzere yaklaşık on altı bin Gazze'li kardeşimiz İsrail'in saldırıları sonucunda şehit oldu. Gazze'deki sağlık ve eğitim altyapısı tamamen çökmüş durumda. Gazze'de son asrın en büyük mezalimlerinden birini yapan Netanyahu adını tarihe şimdiden Gazze kasabı olarak yazdırmıştır.
Çalışan emeklilere verilen beş bin T L yardımı ile ilgili de konuşan Erdoğan, ücretsiz doğalgaz konusuna da değindi.
Emeklilerimizle ilgili son müjdemizi de kamuoyumuzla paylaştık. Emeklilerimizin yükünü hafifletmek amacıyla hayata geçirdiğimiz beş bin lira ödeme kararımızı çalışan emeklilerimize de teşmil ediyoruz. Hatırlanacağı üzere ilk ay ısınma dahil konutlardan hiçbir ücret almamış vatandaşlarımızın doğalgaz faturasını devlet olarak biz ödemiştik. Nisan ayından beri konutlardaki mutfak ve su ısıtma ihtiyaçlarına karşılık gelen yirmi beş metreküplük doğalgaz tüketimini faturalardan düşüyoruz. Şimdiye kadar bu çerçevede vatandaşlarımıza toplam seksen yedi milyar liralık doğrudan destek sağlamış olduk.
C H P'nin dün milletin aklıyla ve hafızasıyla alay ettiğini, bugün de halkı hafife aldığını söyleyen Erdoğan sözlerini şöyle sürdürdü.
Bizim gündemimizde sadece ülkeye, millete, insanlığa hizmet var. Muhalefetin gündeminde ise bolca ayak oyunu var. Kimin kimi hançerlediği muamması var. Her gün bir yenisi patlak veren skandallar var. Bizim gündemimizin en başında Türkiye yüzyılının inşası varken onların gündeminde bölücü örgütün emrinde olanlarla mecliste nümayiş yapmak var. Bizim gündemimizde deprem bölgesinin süratle ayağa kaldırılması, depremzedelerimizin bir an önce yeni yuvalarına kavuşturulması varken onların gündeminde yalnızca siyasi geleceklerini kurtarmak var. Muhalefet cenahında son dönemde yaşanan gelişmeleri sadece yüzümüz kızararak değil, inanın üzülerek de seyrediyoruz. Çok açık ve net söylüyorum. Ne Türk siyaseti ne de Türk demokrasisi böyle bir manzarayı asla hak etmiyor.
Nitelikli dolandırıcılık ve suç işlemek amacıyla örgüt kurma ve kurulan örgüte üye olma suçlarına yönelik on beş ilde eş zamanlı olarak düzenlenen Sibergöz dokuz operasyonlarında toplam otuz yedi şüpheli şahıs yakalandı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda nitelikli dolandırıcılık ve suç işlemek amacıyla örgüt kurma ve kurulan örgüte üye olma suçlarına yönelik on beş ilde eş zamanlı olarak düzenlenen Sibergöz dokuz operasyonlarında toplam otuz yedi şüpheli şahsın yakalandığını belirterek operasyonlara devam edildiğini kaydetti. Bakan Yerlikaya operasyonlarla ilgili şu bilgileri verdi.
Aziz milletimizin bilmesini isterim ki futbol ve diğer spor müsabakalarında yasa dışı bahis oynatanların bilişim sistemlerini kullanarak nitelikli dolandırıcılık yapanların enselerindeyiz. Onlara göz açtırmayacağız. Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığımız koordinesinde Gaziantep Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından on beş ilde eş zamanlı olarak yapılan Siber Göz dokuz operasyonlarında bilişim sistemlerini kullanarak nitelikli dolandırıcılık suçlarını işleyen toplam otuz yedi şüpheli yakalandı. Bu şahısların vatandaşlarla oltalama siteleri üzerinden araç sigortası yapmak vaadiyle irtibat kurdukları, sahte araç satış ilanlarıyla kapora bedeli talep ederek bu kişileri dolandırdıkları, kırk dokuz müştekiden haksız kazanç sağlandığı ve yetmiş milyon T L banka hesap hareketliliği tespit edilmiştir. Operasyonda tabancalara, muhtelif miktarda metamfetamin uyuşturucu maddeye ve çok sayıda dijital materyale el konulmuştur. Yasa dışı bahisçilere karşı operasyonlarımız artarak devam edecek.
Sayın seyirciler, Şanlıurfa'da kendisini Ankara'da görev yapan bir cumhuriyet savcısı olarak tanıtan ve cezaevindeki yakınlarının işlerini hızlandırmaya çalışan A P adlı şüpheli hareketleri sonucunda yakalandı. Üzerinden sahte nüfus kimlik kartları çıkan şahıs tutuklandı.
Şanlıurfa'da kendisini Ankara'da görev yapan Cumhuriyet Savcısı olarak tanıtıp cezaevindeki yakınlarının işlerini hızlandırmaya çalışan şahıs tutuklanarak cezaevine gönderildi. Şanlıurfa'daki Ceza İnfaz Kurumu'nda tutuklu olan dayısı M K'nın işlemlerini hızlandırıp tekrar mahkemeye çıkması için Şanlıurfa Adliyesi'ne gelen A P, kendisini Ankara Cumhuriyet Savcısı olarak tanıtıp cezaevi savcısıyla görüşme talebinde bulundu. Görevliler tarafından cezaevi savcısının odasına alınan A P, Şanlıurfa'da bulunmasının sebebini savcıya anlattı. Cezaevinde tutuklu olan dayısı M K'nın tekrar mahkemeye sevk edilmesi için savcıdan işlemlerinin hızlandırılması talebinde bulunan A P'nin şüpheli hareketlerini fark eden cezaevi savcısı odasında bulunan kişiden kimliğini göstermesini istedi. Kimliği kontrol eden cezaevi savcısı kişiye Ankara'da görev yaptığı yeri sordu. Şüphelinin çelişkili cevap vermesi üzerine adliyede görevli kolluk kuvvetlerine haber verildi. Cezaevi savcısının odasına giden ekipler kendisine savcı olarak tanıtan kişinin gösterdiği kimliğinin sahte olduğunu belirledi. Gözaltına alınan A P'nin üzerinden iki adet sahte olduğu değerlendirilen nüfus kağıdı daha çıktı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen sahte savcı A P, nöbetçi hakimlikçe resmi belgede sahtecilik suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Şanlıurfa'da yaşanan iki ayrı kaza kent güvenlik yönetim sistemi kameralarına an be an yansıdı. Kazaların birinde makas atan otomobil sürücüsü karşıya geçmeye çalışan biri çocuk üç yaya, yayaya çarptıktan sonra olay yerinden kaçtı.
Şanlıurfa'da yaşanan iki ayrı kaza kent güvenlik yönetim sistemi kameralarına yansıdı. Edinilen bilgiye göre ilk kaza Şanlıurfa'nın Merkez Haliliye ilçesine bağlı Bamyasuyu Mahallesi on sekiz Mart Çanakkale Caddesi üzerinde yaşandı. İki kadınla küçük bir çocuk otobüs toplama merkezine gitmek için yolun karşısına geçmek istedi. Araçların arasından makas atarak ilerleyen bir otomobil yolun ortasına gelen yayalara çarptı. Yayalar çarpmanın etkisiyle savrulurken otomobil sürücüsü ise aracıyla birlikte olay yerinden uzaklaşarak kaçtı. Bir diğer kaza ise Akçakale Çevre Yolu Batıkent Mahallesi ile Otogalericiler sitesini birbirine bağlayan kavşakta yaşandı. Batıkent Mahallesi'nden gelerek Otogalericiler sitesine giden bir otomobil Akçakale istikametinden Evren Sanayi sitesi istikametine giden otomobile yandan çarptı. Çarpmanın etkisiyle otomobiller refüjde dururken bir şahıs otomobilden düşerek savruldu. Kazalarla ilgili soruşturma devam ediyor.
Şanlıurfa'da bir kuru yemiş dükkanında sigara izmariti nedeniyle çıkan yangın itfaiye ekipleri tarafından söndürüldü.
Şanlıurfa'daki bir dükkanda izmarit nedeniyle yangın çıktı. Edinilen bilgiye göre yangın Şanlıurfa'nın Merkez Haliliye ilçesine bağlı Bahçelievler Mahallesi'nde yaşandı. Cengiz Topel Caddesi üzerinde yabancı uyruklu şahısların işlettiği kuruyemiş dükkanında küllükte unutulan sigara izmariti nedeniyle yangın çıktı. Yangın sonrası bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerine giden ekipler yangına müdahale ederek yan dükkanlarla üst katlara sıçramasını engelledi. Kısa sürede söndürülen yangın nedeniyle iş yerinde maddi hasar meydana geldi.
Hamas'la varılan geçici ateşkesin altıncı gününde rehine takası devam ederken İsrail'den alçak bir hamle geldi. Batı Şeria'nın kuzeyinde bulunan Cenin şehrine baskın düzenleyen İsrail ordusu, Cenin mülteci kampıyla üç hastaneyi kuşatma altına alırken çok sayıda Filistinliyi gerçek mermilerle hedef aldı.
İsrail ile Hamas arasında ilan edilen dört günlük geçici ateşkes iki gün daha uzatılırken süreç bugün resmen sona eriyor. Ateşkes sürecinin uzatılması için çeşitli girişimler devam ederken İsrail ordusundan alçak bir hamle daha geldi.
Gazze'de ateşkes süreci devam ederken Batı Şeria'ya saldıran İsrail ordusu, Cenin mülteci kampıyla üç hastaneyi kuşatma altına aldı. Gerçek mermilerle hedef aldığı çok sayıda Filistinliyi yaraladı ve gözaltına aldı. Filistin resmi ajansı Vafa'nın haberinde İsrail ordusunun buldozerler eşliğinde Cenin kentine çeşitli yönlerden girerek birçok mahalleye baskın düzenlediği, keskin nişancılarını yüksek binanın çatılarına konuşlandırdığı ve Cenin mülteci kampını her taraftan kuşatma altına aldığı kaydedildi. Haberde ordu güçlerinin kimlikleri henüz bilinmeyen iki genci bir aracın içinde gözaltına aldığı, Cenin Devlet Hastanesi'nin acil girişinde önünde ve çevresinde konuşlandıkları buldozerlerin altyapıyı ve vatandaşların mülklerini tahrip ettiği belirtildi. Filistin Devlet Televizyonu'nun haberinde de yüzden fazla İsrail aracı ve yedi buldozerin Cenin şehrine ve Cenin mülteci kampına baskın düzenlediği, Cenin Devlet Hastanesi, İbn Sina Hastanesi ve Errazi Hastanesi'nin ordu tarafından kuşatıldığı ifade edildi. Öte yandan Gazze şeridinde yirmi dört Kasım'da başlayan insani aranın beşinci gününde İsrail ile Hamas arasında bir esir takası daha gerçekleşti. Hamas tarafından serbest bırakılan on Filistinli ve iki Taylandlı esirin İsrail'e ulaşmasının ardından İsrail'de on beşi kadın on beşi çocuk olmak üzere toplam otuz Filistinli mahkumu serbest bıraktı.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Daire Başkanlığı bünyesinde hizmet veren otuz dört Kadın Destek Merkezi kadınların hayatına dokunmaya devam ediyor.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ün göreve gelmesiyle birlikte sayıları her geçen gün artırılan ilçe ve şehir merkezinde adeta kadınların ikinci evi olan kadın destek merkezlerinde eğitim alan kursiyer kadınlar aile ekonomilerine de katkıda bulunuyor. Kadınlara giyim, nakış, halı kilim dokuma, bilgisayar, el sanatları, keçe, kuaför, okuma yazma, kreş, Kur'an-ı Kerim, dikiş, spor, filografi, telkari, minyatür, kabak işlemeciliği, amigurumi, dekoratif el sanatları, teraryum, deri işleme, keçe aksesuarları, dil, çocuklar için Kur'an-ı Kerim, trikotaj gibi çok geniş bir yelpazesi olan ve özellikle yöresel veya unutulmaya yüz tutmuş alanlarda kurslar veriliyor. Kurslarda başarı gösteren Şanlıurfalı kadınlar ilerleyen dönemlerde çeşitli desteklerden de yararlanarak kendi işyerlerini kurarak kendi işinin patronu olabiliyor. Merkeze çocuklarını da getirebilen kadınlar kurslara katılarak hayat boyu öğrenme faaliyetlerini sürdürürken çocukları da eğitmenler eşliğinde keyifli vakit geçiriyor. Şanlıurfa'nın Akçakale ve Birecik ilçelerinde Büyükşehir Belediyesi tarafından ilçeye kazandırılan Kadın Destek Merkezi'ne gelen kadınlar ve genç kızlar farklı kurslara katılarak çeşitli eğitimler alıyor.
Şanlıurfalı kadınlar Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'e kadınların hayatına dokunduğu ve hayallerini gerçekleştirmelerine imkan tanıdığı için teşekkürlerini iletti.
Zeynel Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Böyle bir kadınlar için, böyle bir destek açtığı için.
Zeynel Başkan ve ekibine bu konuda çok teşekkür ederim. Ee, bize sunduğu imkanlardan dolayı e, onlara teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah devamı bu şekilde gelir.
Çok güzel geçiyor. Allah razı olsun. Böyle kurulanı, bizi bu yaştan sonra defter kalem elimize koyanı Allah bin kere razı olsun.
Şanlıurfa'da bir kişi yeni aldığı altmış beş inç televizyonu lüks aracın bagajına oturan kişilerin kucağında taşıması, başka bir sürücünün cep telefonuyla bu anı kaydetmesiyle ilginç bir görüntü ortaya çıktı. Bu görüntü hem yerel hem ulusalda hem de sosyal medyada oldukça paylaşıldı.
Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesine bağlı Bamyasuyu Mahallesi on sekiz Mart Çanakkale Caddesi'nde altmış beş inç ekran televizyonun lüks aracının bagajına oturan kişilerin kucağında taşıtılması başka bir sürücü tarafından cep telefonu görüntüsüne yansıdı. Geçtiğimiz günlerde TOGG'un bagajında Urfa yöresine has isot taşınmasının ardından altmış beş inç ekran televizyonu lüks aracının bagajına oturan kişilerin kucağında taşıması sosyal medyada gündem oldu. Başka bir sürücü tarafından cep telefonu görüntüsüne yansıyan görüntülerin ardından bazı sosyal medya kullanıcıları vatandaşa tepki gösterdi.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat, açılışı gerçekleştirilecek olan Ahmet Yesevi Sosyal Yardım Kompleksini inceledi. Toplu açılış ile hizmete sunulacağını müjdeleyen Başkan Can Polat, biz her zaman olduğu gibi vatandaşlarımızın hizmet noktasında ayağına geldik. Hizmeti onların ayaklarının altına serdik dedi.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat kısa süre içerisinde açılışı yapılacak olan Ahmet Yesevi Sosyal Yardım Kompleksi'nde incelemelerde bulundu. Başkan Mehmet Can Polat'ın seçim sözü olan ve Ahmet Yesevi Mahallesi'nde yükselen projelerden biri olan Sosyal Yardım Kompleksi ve Kapalı Semt Pazarı Otopark Projesi bölgenin ihtiyaçlarına yanıt oldu. İçerisinde on bin kişiye hizmet veren aşevi, glutensiz ekmek fırını ve sosyal marketin yer aldığı sosyal yardım kompleksini inceleyen Başkan Mehmet Can Polat, açılışa hazır hale gelen projeyle ilgili detaylı bilgi aldı. Çalışmaların hummalı bir şekilde sürdüğü kompleks projesiyle her zaman vatandaşların ayağına hizmeti götürdüklerini ifade eden Başkan Mehmet Can Polat, toplu açılışlarla Ahmet Yesevi Sosyal Yardım Kompleksi ve Kapalı Semt Pazarı'nın resmi açılışının yapılacağını müjdeleyerek şöyle konuştu.
Haliliye Belediyesi olarak Haliliye halkımıza söz vermiştik ve özellikle de Ahmet Yesevi'ye. Ahmet Yesevi mahallemiz bizden bir semt pazarı bekliyordu. Biz buna ilave olarak bölgemizin de ihtiyacı doğrultusunda burada hem bir semt pazarı hem bir otopark ve yine kod farkından dolayı ulaşan, oluşan alt kat ile ilgili olarak da bir on bin kişilik aşevi, yine glutensiz ekmek, yine sosyal market ve yine aynı zamanda Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğümüzün bir bölümünü de buraya taşıyaraktan biz her zaman olduğu gibi vatandaşlarımızın hizmet noktasında ayağına geldik. Hizmeti onların ayaklarının altına serdik. Şu an burada hummalı bir şekilde artık son rutuşlar yapılıyor. Şu an buradası hizmet vermeye başladı. İnşallah en kısa sürede Bakanımız Sayın Bekir Bozdağ'ın da katılımıyla birlikte buradaki Ahmet Yesevi mahallemizin sakinleri dahil olmak üzere Haliliyeli vatandaşlarımızın da katılımıyla burada görkemli bir açılış yapacağız. Şimdiden vatandaşlarımıza hayırlı olsun deyip müjdesini verip şimdiden hayırlı olsun temennisinde bulunmak istiyorum.
Ahmet Yesevi Sosyal Yardım Kompleksi içerisinde on bin kişiye hizmet veren aşevinin günlük ekmek ihtiyacını karşılamak için ekmek üretim tesisi kazandırdıklarına değinen Başkan Mehmet Canpolat sözlerini şöyle sürdürdü.
Sosyal yardıma muhtaç ailelerimize biliyorsunuz ki bizler şu anda yaklaşık on bine yakın ailemizin evine Haliliye Belediyesi olarak aş noktasında, teminlerin noktasında faaliyet gösteriyoruz. Bu yaklaşık iki bin yirmi yılından beridir devam ediyor. Şu anda bu tesisi biraz daha büyüttük ve yine ihtiyaç olduğunu gördük. Ekmek üretim tesisi de kurmamız gerektiğini ve yine sosyal manada aşevimizden faydalanan, sosyal manada marketimizden faydalanan vatandaşlarımıza da yine günlük ekmek ihtiyaçlarını karşılamak üzere şu anda da bir ekmek üretim tesisini inşallah açmış olacağız. Şu anda hala hazırda üretime başladı ama resmi açılış için Sayın Bakanımız Bekir Bozdağ'ı bekliyoruz. Bize de şu an sahadayız, geziyoruz. Son hazırlıklarımızı tamamlıyoruz, eksiklerimizi e, tamamlıyoruz.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde bir kişi girdiği bir sitenin otoparkından on bin Türk lirası değerindeki bisikleti ve bazı eşyaları çaldı. Hırsızlık anı güvenlik kameralarına bakın nasıl yansıdı.
Şanlıurfa'da site bahçesine giren hırsız bisikleti çalıp kaçtı. Olay ilçenin Hasan Çelebi Mahallesi Eylül sitesinde meydana geldi. Gece geç saatlerde sitenin otoparkına giren bir kişi uzun bir müddet apartmanların arasında gezdikten sonra park halinde bulunan on bin T L değerindeki bisikleti ve bazı eşyaları çalan şüpheli daha sonra bisiklete binerek gözden kayboldu. O anlarsa sitenin güvenlik kameralarına an be an yansıdı. Güvenlik kamerası görüntülerini incelemeye alan polis ekipleri şüphelinin kimliğini belirlemek için çalışma başlatırken çalınan bisikletin on bin T L değerinde olduğu öğrenildi.
Eyyubiye'ye otuz sekiz yeni park ve yüz seksen dekarlık alanıyla bölgenin en donanımlı millet bahçesini kazandıran Belediye Başkanı Mehmet Kuş, yeni yeşil alanlar oluşturmak için projeler üreterek hayata geçirmeye devam edeceklerini kaydetti.
Kavurucu yaz ayları boyunca halkın rahat nefes almasını sağlayan yeşil alanların sürekli bakımlı ve temiz tutulması için Eyyubiye Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü ekipleri çalışmalarını sürdürürken kış aylarıyla birlikte tüm parklarda onarım ve yenileme faaliyetleri de aralıksız devam ediyor. Bitkisel ve yapısal peyzaj düzenlemeleri, bozulan çimlerin yenilenmesi, ağaçların budanması, mevsime uygun süs bitkilerinin dikilmesi, bank, kamelya ve çöp kovalarının yenilenip bakımlarının yapıldığı parklar Eyyubiyelilere kış aylarında da görsel güzellik sunuyor. İlçedeki yeşil alan miktarını görev süresi boyunca üç katı kadar artıran Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'un ürettiği projelerden olan Batıkent Toki Mahallesi Tematik Parkı, Kito Deresi Yaşam Parkı, Eyüp Nebi Mahallesi'ndeki yeşil alan projeleri, yapımı devam eden bin konutluk Güneşşehir projesindeki parkların da tamamlanmasıyla Eyyubiye'de yaşayanlar önemli miktarda yeşil alana kavuşmuş olacak.
Muğla'da hakkında terör örgütü FETÖ'ye üye olmak suçundan altı yıl üç ay cezası bulunan ihraç edilmiş öğretmen Denizli'deki evinin gizli bölmesinde yakayı ele verdi. Son sözü bitti oldu.
Türkiye'nin terörle mücadelesi hız kesmeden devam ediyor. Denizli'de İl Jandarma Komutanlığı il genelinde güvenliğe büyük bir risk teşkil eden terör örgütleri mensuplarına nefes aldırmıyor. Muğla Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen FETÖ-P D Y silahlı terör örgütüne ilişkin Muğla Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davada terör örgütüne üye olmak suçundan yargılanan Gülçin Y geçtiğimiz yıl altı yıl üç ay hapis cezasına çarptırıldı. Meslekten de ihraç edilen Gülçin Y bir yıldır firar ederek kayıplara karıştı. İstihbarat çalışmaları sonucunda Denizli'de bulunan bir evde saklandığını tespit edilmesi üzerine Denizli İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı jandarmanın dedektifleri olan Jandarma Suç Araştırma Timi firari öğretmeni yakalamak için düğmeye bastı. Gülçin Y'nin saklandığı eve baskın yapan ekipler ranzanın bulunduğu yerde gizli bir bölme fark etti. Detaylı inceleme yapan ekiplerin dikkati sayesinde Gülçin Y kıskıvrak yakalandı. Gizli bölmede çıkan firari FETÖ'cü öğretmenin son sözü ise bitti oldu. Sağlık kontrollerinin ardından adliyeye sevk edilen Gülçin Y, kendisine yöneltilen neden kaçtınız sorularını yanıtsız bırakırken adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Karaköprü Belediyesi ilçede üst yapı çalışmaları kapsamında ilçeye yeni açılan yolları kilitli parke taşıyla döşemeye çalışarak vatandaşın, vatandaşın hizmetine sunuyor.
Her geçen gün büyüyen ve yeni yerleşim alanları oluşan Karaköprü'de oluşan yol ihtiyacını karşılamak için Karaköprü Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri ilçe genelinde yol açma, yenileme ve düzenleme çalışmalarını aralıksız bir şekilde sürdürüyor. Ekipler ilçede yapılaşmanın arttığı ve gelişen mahallelerde yeni açılan yolları kilitli parkeyle döşerken yayalar için de kaldırım yaparak hizmete sunuyor. Batıkent ve Mehmetçik Mahallesi'nde yeni açılan yolun altyapı çalışmaları tamamlandıktan sonra kilitli parke döşeme çalışmalarına hemen başlanırken çalışmaların tamamlanmasının ardından yeni yol vatandaşların hizmetine sunulacak. Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli'nin talimatıyla aralıksız bir şekilde gerçekleştirilen yol çalışmaları özellikle yeni gelişen ve konutlaşmanın devam ettiği mahallelerde yoğun bir şekilde yürütülüyor. Fen İşleri ekipleri yeni yol açma ve kilitli parke döşeme çalışmalarını Mehmetçik Mahallesi'nin yanı sıra Seyrantepe, Atakent, Doğukent ve Güllübağ gibi mahallelerde program dahilinde sürdürüyor.
Mardin'in Kızıltepe ilçesinde bir dairenin kapısını kurcalayan hırsız ev sahibi tarafından fark edildi. Kapının açılmasıyla panikleyen şahıs ev sahibini kapının dışına iterek içeri girip kapıyı üstüne kilitledi.
Mardin'in Kızıltepe ilçesinde bir eve girmek isteyen hırsız ev sahibinin kapıyı açmasıyla içeri kaçtı. Kapıyı üzerine kilitleyen hırsız çilingir yardımıyla eve giren polisler tarafından gözaltına alındı. Şüpheliyi ev sahibinin yakınlarının linç girişiminden polis kurtardı. Dün akşam saatlerinde Kızıltepe ilçesi Merkez Atatürk Mahallesi'nde meydana gelen olayda binadaki bir dairenin kapısını kurcalayan hırsızlık şüphelisi ev sahibi tarafından fark edildi. İsmi öğrenilemeyen ev sahibi kapıyı açtı. Panikleyen şüpheli ev sahibiyle bir süre boğuştu. Şüpheli ev sahibini kapının dışına iterek içeri girdi. Kapıyı üzerine kilitleyen şüpheli için bölgeye polis ekipleri sevk edildi. Polisin çilingir yardımıyla kapıyı açmasıyla gözaltına alınan şüpheli bu sırada bekleyen ev sahibinin yakınları tarafından linç edilmek istendi. Şüpheliyi linçten kurtaran polis ekipleri emniyete götürdü. Şüphelinin emniyetteki işlemleri sürüyor.
Harran Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri halk sağlığını korumaya yönelik denetimlerinde ilçe merkezi ve kırsal mahallelerde bulunan büyük ve küçük işletmelerin genelinde denetimlerini sürdürüyor.
İlçe genelinde halk sağlığını önleyerek çalışmalarını sürdüren Harran Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri düzenli olarak sürdürdüğü denetimlerini Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un talimatlarıyla yerine getirmeye devam ediyor. Son kullanma tarihi geçmesine rağmen raflardan indirilmeyen ürünlerin vatandaşa satışını gerçekleştiren işletmelere cezai müeyyide uygulayan zabıta ekipleri vatandaş sağlığını her şeyden daha çok önemsediklerini belirterek denetimlerin devam edeceği belirtildi. Halk sağlığını her şeyden daha çok önemsediklerini dile getiren Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, önceliğimiz insan sağlığı, önceliğimiz vatandaş memnuniyetidir. Zabıta ekiplerimiz denetimlerini sıkılaştırarak tarihi geçmiş ürünlere el koyarak imha etmeye devam ediyor dedi.
Bu haberle Kanal Urfa'da ana haber bültenimizi noktalıyoruz. Yarın akşam saatler on dokuz otuzu gösterdiğinde tekrar karşınızda olmayı diliyoruz efendim. İyi akşamlar, hoşça kalın.